Ne haber Mavi?
İyi İsmet. Sen nasılsın?
Allah işler karışık.
Aa, hayırdır ne oldu?
Abimlerle uğraşıyorum ya. Şirketten kavga ederek çıkıp gittiler. Karakolun önünde yakaladım bunları.
Karakolda ne işleri varmış ki?
Bir anlasam. Ali abimi hiç bu kadar sinirli görmedim ya. Sordum ne oluyor dedim, hiçbir şey demedi gitti. Cemal abim de var ya ağlamaktan harap olmuş ya. Saçma sapan bir şeyler söyledi, hiç anlamadım. Vallahi başım beynim yandı. Babama ne diyeceğim şimdi hiç bilmiyorum.
Allah Allah. Ne oluyor bunlara bu kadar anlamıyorum ki.
Ahmet. Kardeşim. Affet beni. İnan bana sebebini bilmiyordum. Bilseydim abimin suçunu üstlenmezdim. Sen de hiç yere gencecik yaşında bir alçak yüzünden öldün. Ama merak etme. Ben ona bunun cezasını ödeteceğim. Onu kendi ellerimle polise teslim edeceğim. Benim artık öyle bir abim yok. Bitti. O benim için öldü. Efendim abi.
Ali neredesin? Çok merak ettim seni ya. İsmet geldi. Cemal'le çok kötü kavga etmişsiniz. Ne oluyor? İyi misin?
Değilim. Ama merak etme, toparlarım. Mavi, biz seninle çok büyük acılar çektik. Ama inan bana ne sen ne de ben bunu hiçbir zaman hak etmedik.
Ali neden şimdi böyle konuşuyorsun? Ne oldu ki? Korkutma beni.
Korkma canım. Her şey çok daha güzel olacak. Bana şu an hiçbir şey sorma. Zamanı gelince her şeyi anlatacağım sana.
Hayır Ali olmaz. Bana şimdi anlatacaksın her şeyi.
Bekle canım. Lütfen. Daha fazla üstüme gelme.
Tamam Ali tamam. Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Merak etme. Hadi görüşürüz.
Çek.